Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk hepinizi. Sessizce Bir Aşk kanalı sizler için Hazal Subaşı'ndan muhteşem bir gö- görüntüyle geldi arkadaşlar. Sıcak Kafa dizisinin çekimleri sırasında yapımcıyla çektirdiği en özel fotoğrafları sizler için getirdim. Setten kamera arkası görüntülerle görüntüler paylaşan güzel oyuncumuzun bu muhteşem görüntülerini Sessizce Bir Aşk kanalı olarak sizler için sunuyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Umarım sizler de kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yepyeni paylaşımlarla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.